Küresel krizler karşısında bazen ne kadar çaresiz kaldığımızı hiç düşündünüz mü? Savaşlar, salgınlar, iklim değişikliği, sanki hep bir adım geriden geliyoruz. İşte bugün insanlığın en büyük sorunlarını çözmek için yapay zekayı devreye sokan oldukça radikal bir fikri masaya yatırıyoruz. Peki, en kritik kararları bir makineye devretmeye hazır mıyız? Hadi gelin bu konuya derinlemesine inceleyelim.
İşte bu alıntı aslında tüm tartışmamızın fitilini ateşliyor. İnsan karar alma mekanizmalarının yetersizliği ve etkisizliği açıkça ortada. Çok iddialı bir cümle, değil mi? Ama bir düşününce mevcut sistemlerimiz neden bu kadar sık tökezliyor? Gelin önce sorunun kökenine inelim. Yani insan faktörüne. Bu kadar kritik anlarda karar mekanizmalarımızda tam olarak ne yanlış gidiyor?
Kaynağımız bu sistemsel başarısızlıkların ne kadar ağır insani bedelleri olabileceğine dikkat çekiyor. Örneğin Gazze'deki trajedi gibi durumlarda yanlış veya gecikmiş kararların sonuçları felaket olabiliyor. Yani konu sadece teorik değil, son derece gerçek.
Aslında temel ikilem tam da burada yatıyor. Bir tarafta ideallerimiz var. Kararlar rasyonel olmalı, verilere dayanmalı, uzun vadeli düşünülmeli. Ama diğer yanda gerçek dünya var. İşin içine duygular, ağır işleyen bürokrasi ve kısa vadeli çıkarlar girince o idealden fersah fersah uzaklaşıyoruz. İşte bu uçurum başarısızlığın ta kendisi.
Peki bu insani zaaflardan arınmış bir karar mekanizması kurmak mümkün olabilir mi? İşte kaynak metnimiz tam bu noktada bir alternatif sunuyor ve çözümü yapay zekada görüyor.
Fikir şu: gezegenin nabzını an be an dinleyen, tüm dünyadan gelen verileri gerçek zamanlı olarak işleyen ve buna göre kararlar alan merkezi bir yapay zeka sistemi hayal edin. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi?
Tamam, fikir ilginç ama bir yapay zekayı onca uzman ve liderden daha güvenilir kılan şey ne olabilir ki? Gelin bu sistemin öne sürülen 5 temel avantajına daha yakından bakalım.
Bu sistemin güvenilirliği 5 ana sütun üzerine inşa ediliyor. Etkisizlik sorununu çözmesi, tarafsız olması, gerçek zamanlı çalışması, en uygun çözümleri bulması ve herkesten, hatta her şeyden geri bildirim alması. Gelin ilk maddeyle, yani etkisizlikle başlayalım.
Birincisi, bu model tamamen veriyle çalışıyor. Yani duygusal tepkiler, siyasi baskılar, bürokratik engeller veya kısa vadeli çıkarlar gibi insana özgü faktörleri denklemden tamamen çıkarıyor. Kararlar saf, rasyonel verilere dayanıyor.
İkincisi ve belki de en önemlisi, tarafsızlık. Yapay zekanın amacı belirli bir ülkeye, şirkete veya gruba hizmet etmek değil. Onun tek derdi gezegenin genel durumuna en uygun yanıtı vermek. Çünkü doğasında bir iktidar hırsı yok.
Üçüncü avantajı ise hızı ve dinamizmi. Haftalar süren toplantılar, komiteler yerine bu sistem gelen yeni verileri anında analiz edip stratejisini güncelleyebiliyor. Yani bir kriz evrilirken o da anlık olarak adapte olabiliyor.
Dördüncüsü, sistem sadece verileri analiz etmekle kalmıyor, aynı zamanda olasılıkları hesaplayarak en verimli, en adil ve en sürdürülebilir çözüm yollarını aktif olarak modelliyor ve bize öneriyor. Sadece ne olduğunu değil, ne yapılması gerektiğini de söylüyor.
Ve son olarak geri bildirim mekanizması inanılmaz kapsayıcı. Sadece insanlardan gelen verileri değil, aynı zamanda atmosferdeki sensörlerden, okyanuslardaki ekosistem verilerinden ve hatta diğer canlıların davranışlarından gelen bilgileri bile hesaba katıyor. Gerçekten de bütünsel bir bakış açısı.
İşte en can alıcı nokta da bu. Bütün bu unsurlar bir araya geldiğinde küresel yönetişim için yepyeni ve çok güçlü bir metafor ortaya çıkıyor.
Bu sistemi en iyi anlatan benzetme belki de şu. Küresel bir akıllı navigasyon sistemi. Tıpkı arabamızdaki ya da telefonumuzdaki GPS gibi düşünün ama bunu tüm gezegen için yapıyor.
Yani bu sistem önümüzdeki engellere karşı bizi uyarıyor, hedefe giden en verimli rotaları buluyor ve trafik sıkıştığında veya yolda bir kaza olduğunda, yani koşullar değiştiğinde rotayı anında güncelliyor. Sürekli bir rehberlik sağlıyor.
Tüm bunlar bizi en temel ve belki de en zor soruya getiriyor. Böyle bir sistemde direksiyonda kim olacak? Son sözü kim söyleyecek?
Ve işte o kışkırtıcı son soruyla baş başa kalıyoruz. Böylesine rasyonel, tarafsız ve bütünsel olma potansiyeline sahip bir sisteme en kritik kararlarımızı devretmeye gerçekten hazır mıyız? Kolektif iyilik için bizden daha iyi kararlar alabilecek bir yapay zekanın varlığı, insanlığın gelecekteki rolünü yeniden tanımlamamızı gerektirir mi? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer.